on üçüncü Geleneksel Çorlu Kitap ve Kırtasiye Fuarı kapılarını açtı. on üçüncü Geleneksel Çorlu Kitap ve Kırtasiye Fuarı başladı. Kitap, kırtasiye, aksesuar gibi çeşitli ürünlerin bulunduğu fuara vatandaştan ilgi yoğun oldu.
Ya Çorlu'ya tabii daha önce de geldim. İki yıl önce de gelmiştim. Her geldiğimde çok büyük bir ilgi ve alakayla karşılaştık. Çünkü Çorlu okuyan bir şehir gerçekten. Ee, Çorlu'ya geldiğimizde kendimizi e, İstanbul'da gibi hissediyoruz, mutlu hissediyoruz. O yüzden mutluyuz. Hafta arası olmasına rağmen yine bayağı bir kuyruklar oluştu burada. Sağ olsunlar, Çorlu'da bütün Türkiye'de olduğu gibi çok geniş bir okur kitlesi var. Ahmet Ümit okurlukları var. Onlarla buluşmak bana büyük mutluluk veriyor. Fuarı da kutluyorum ve sürdürülmesini diliyorum. Çünkü fuarlar yazarlarla okurları buluşturuyorlar, okurla kitabı buluşturuyorlar. O anlamda belediyelerin bence önemli görevlerinden biri ve bu anlamda Çorlu Belediyesi'ne kutluyorum.